Şair yazarımız Aysel Menteş şu anda e, konuğumuz. Keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Doğuş Radyo sanatı ve sanatçının yanında onlara değer veriyoruz. Bu Denizli'nin değerlerini e, gün yüzüne ortaya çıkartıyoruz. Onların yapmış olduğu eserleri sizlerle paylaşıyoruz. Zaten insanlar e, radyolarda, e, medyada çıktıkça, konserlerde, festivallerde yer aldıkça önü açılır, büyür. Şimdi genelde Denizli halkı hep diyor ki şair yazarları tanımıyoruz. E, sen medyada yer almazsan, konserlerde, festivallerde sana yer vermezse, belediye başkanları sana değer vermezse, kent e, protokolü sana yer nasıl ortaya çıkacaksın? Nasıl önünü açacak? Şimdi çok güzel iki tane baskı yapmış. Çok güzel kitaplar yazmış ama üçüncüyü yapmaya cesaret yok. Neden ve niçin? Çünkü parası yok. Bir kitap alalım, önünü açalım diyorum. Gün yüzünü çıkaralım bu değerleri diyorum. Şimdi kendisi Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'ni ziyaret etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Hemen bu anlamlı poşuyu bağlıyorum.
Teşekkürler.
Şöyle bir bağlayalım. Evet. Aramıza hoş geldin Aysel Hanım.
Teşekkür ederim İskender Bey.
Sağ ol. Hah, Musa geliyor. Tamam. Sen şunu cevap ver iki kere.